Tabii ki bu okul Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Milli Eğitim Bakanlığı ortaklaşa 81 ilde 81 okul projesi çerçevesinde. Şimdi illerde bitti. 81 ilde Türkiye Odalar Borsalar kapsamlı okulları, işte mesleki liselerden oluşan okulları yapıldı. Şimdi sıra ilçelerde geldi. İlçelerde de işte 154 ilçeye okulların yapılması karar aldı. Türkiye Odalar Borsalar Birliği kıymetli başkanı. Şimdi biz de müracaat ettik. Sağ olsun Yüksekova'da bir tane verildi. Geçen sene ihalesini yapıldı. 2022'nin Eylül ayıydı zannedersem. İhalesini yapıldı. Bu sene başladı. Sağ olsun firmamıza teşekkür ediyoruz. En kısa sürede bitme aşamasına getirmiş. Yani yeni beraber baktığımız okul, 8 derslik anaokulumuz bitmek aşamasındadır. İnşallah en kısa zamanda eğitime, öğretime başlayacak. İçerisine gezdik. Gerçekten güzel, kapsamlı. Konferans salonuyla, öğretmen odasıyla 8 derslik çok güzel bir okul yapılmış Yüksekova'ya hayırlı uğurlu olsun. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği kıymetli başkanı eğitime ne kadar önem verdiğini bu okulda fark ediyoruz. Tabii ki anaokullarımız var, ilçede var ama bu kapsamda böyle temiz, güzel konferans salonuyla, lavabolarıyla, girişi, çıkışı temiz bir okul yapılmış. Buradan Türkiye Odalar Borsalar Birliği kıymetli Başkan Sayın Rıfat Hisarcıkoğlu'na teşekkür ediyorum. Bu 154 ilçesinden bir tanesidir. Diğer ilçelerde de yapılmış ama bizim Yüksekova'ya verdiği zaman 7-8 ilçesinden sonra Yüksekova'da kazandırdık. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Ama öğretmenler odası başkanım. Evet, müdür, müdür yardımcısı ya. Konferans salonudur. Burası sahnedir, burası da sandalye bölümüdür.
Kaç sandalye?
Herhalde ya 42 ya 34, o civarında bir şey.
Biraz daha büyük olsun.
O tarafta hazırlık bölümü başkanım. Öğretmenler odası.
Ha, bu öğretmenler odası.
Evet. Mescidimiz var.
Bu yukarıda?
Yukarıda asansör katımız var. Başka bir şeyimiz yok.
Başka bir şey yok.
Servis yeri. Hadi servis yeri. Yemek öğrenciler burada yiyecek. Oyun alanı. Oyun alanı, ama oyun alanı. Çardak var arka tarafta. Bu kısım parke taşı yapıldı. Kenarlarda bir falan döküldü. Onun üstünde arka tarafta da bir şey var. Yan tarafta da çimenlik var.